Merhabalar, ben Doktor Burcu Aydın Boyama, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. İstanbul Medipol Üniversitesi Esenler Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Kısaca kendimden bahsedecek olursam 1983 İstanbul doğumluyum. 4 yıllık evliyim ve 2,5 yaşında dünyalar tatlısı bir kızım var. Lise hayatımı Vefa Anadolu Lisesi'nde tamamladım. Üniversite eğitimimi Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden aldım. Lise hayatım olsun, üniversite hayatım olsun derecelerle bitirdim. İhtisasım Cerrahpaşa Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi. Bu süre zarfında Amerika'da bulundum. Yale Üniversitesi'nde infertilite üzerine çalışmalar yaptım. İlgi alanlarımdan bahsedecek olursak eğer, gebelik, gebelik süreci, doğum, kadın hastalıklarıyla alakalı bilfiil olabilecek tüm konularla, çocuk istemiyle yani infertiliteyle yakından ilgilenmekteyim. Bunun haricinde aktif olarak kullandığım bir web sitem var. drburcuaydin.com. Buradan sizden gelen mesajları yanıtlamaya çalışıyorum. Sizden gelen yorumları takip ediyorum. Mümkün olduğunca güncel olarak kendi yazdığım makaleleri yayınlamaya çalışıyorum. Sosyal medya hesaplarını, özellikle ve özellikle Instagram hesabımı çok yakından takip ediyorum. Çok aktif olarak kullanıyorum. Benim söyleyeceklerim sanırım bu kadar.